Efendim, şoförle beraber bir araç ayarlayabilir misiniz? E, aslında annemin durumu tek başına veya otobüsle yolculuk yapabilecek kadar iyi değil. Ona bir araç göndermeliyim. E, ama merak etmeyin, benzin masrafını ben ödeyeceğim. Sadece...
Endişelenme. Yarın sabah saat sekizde şoföre aracı alıp gelmesini söylerim. İçin rahat olsun.
Şazo.
Anne?
Şazo.
Anne, Şazo burada değil. E, ben Bitto.
Bitto, su getirir misin?
E, getiriyorum.
Bana bak, sana bir soru sordum. Bana cevap ver. Babar nerede?
E, beyefendi de bana aynı şeyi soruyordu. Nerede olduğunu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.